Eşinizi evden çıkarken kapıya kadar uğurlayın. Kapıda karşılayın. Ceketlerini alın, terliklerini verin, elinden tutun, sarılın, öpün. Çocuklarınız sizi babalarıyla mutlu görsün. Çocuklarınız için yapabileceğiniz en güzel hizmetlerden, çocuklarınız için verebileceğiniz en güzel armağanlardan biri benim annemle babam mutlu algısıdır. Bunu çocuğunuz için yapmayın, gerçekten yapın. Gönlüne girmediğiniz bir insanın zihninde olmanızın anlamı yoktur. Zihninizde o da anlamlı ama gönüldeki olan sürükler, uçurur. Siz siz olun, eşinizin gönlüne girin. Siz siz olun, sevdiğinizi hissettirin. Siz siz olun, özenli davranın. Şuraya bir çorba getirmek var, pat diye koymak var. Yersen ye, yemesen sen bilirsin tarzında. Ama bir de bunu değer vererek, sevdiğiniz ve çok değer verdiğiniz bir insana servis yapıyor gibi yapmak var. İnsan anında hisseder bunu. Bizim eşlerimiz buna değer. Herkesin eşi buna değer. Eve para getirse de, eve çok para getirse de, sınırlı para getirse de, bizi iyi yaşatsa da yaşatmasa da, zaten erkeklerin bizi işi iyi yaşatmak gibi bir sorumluluğu yoktur. Helal rızık getirmek gibi bir sorumluluğu vardır. Rızkını haram karıştırmamak gibi bir has- hassasiyetle ömrünü tüketmek gibi bir sorumluluğu vardır. Hanımefendi diyecek ki ben yavan ekmeğe razıyım. Allah'ını seversen rızkımıza haram karıştırmamak için gayret et. Biz haram karıştırmak deyince sadece şunu anlıyoruz. Çalmak, çırpmak, haram yollardan para kazanmak. Bunlarla birlikte ben şuna da inanıyorum. Belediyede çalışıyorsunuz, bakanlıkta çalışıyorsunuz.